Dostlarım herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eee sizlere Silivri'ye gittik geldik. Bugün sizlere kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü sizlere videomuzun adı bugün de seninle bugünlük eee on dokuzun Ocak ayının iki bin yirmi ikide seninle ne yaptık? Hastaneye kontrole yaptım. Kontrole gittim. Röntgen çektiler. Sonra e, çıktık. Oradan da Bahçeşehir'e Esenkent seyahatle, arabayla biraz seyahatle bir araba yolculuğumuz iyi oldu. Bayağılık iyilik bir ayarlı bir araba yolculuğumuz oldu. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videolarımızın karşınıza olan yeni videolar Silivri Anadolu Hastaneye ilk doktora gittiğim andan röntgen çekildiği videolarını Löklerin odasında bir tane sana bir video attım YouTube'dan. O, o gör nasıl röntgen çekiyorlar. Onların da da bir de YouTube'dan bir bulup e, bir de de eşellerini de, de izle gençler. İzleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, doktor şimdilik genellikle de bisikleti bir sürede Ocak ayında genellikle sürünmüyor biliyorsunuz. Haziran Temmuz ayı gibi sürünmüyor. Ee, doktor çünkü bisikleti ne zaman e, bugün daha binemezsiniz dedi bisikleti daha Ocak ayında daha e, kolum daha tamamen iyileşmesi lazım. Bizim üstümüze daha bir sene geçmesi lazım. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi tamam bir, bir, bir sene geçmesi gerekiyor. Bir iki bin yirmi ikinin yazının bir sene geçmesi gerekiyor. E, görmüş olduğunuz gibi de doktorumuzu da konuştuk, laf etimizi ettik, sohbetimizi ettik, başladık, ettik. Bisikleti solduk, şeyini solduk. Market alışveriş poşetlerini de ölün elinle ameliyat e, kolunla çok fazla da kaldırılmayacağım. Biraz kaynaması gerekiyormuş. Kemik ona e, kendi kendine tamir edecekmiş. Doktorumuz e, bu şekli öyle demiş, öyle söylemiş. Kemikleri kendi kendine tamir edecekmiş. Kendi kendine süründürecek, tamir edecekmiş. Ondan sonralarda kemiklerimiz bu şeklinde alışacak. Ondan sonra da, da e, bu şekilde iyileşecek. Ondan sonralarda ileriki zamanlarda da ne olmayacakmış ben de hiç bilmiyorum. Bugün sizlere Aile Elektriğin Silivri gittiğimiz için bugün bunun toplantısı var. Aile Elektriğin Emir Öngören'in toplantısı var. Emir Öngören Silivri e, Tekirdağ Yeni Çiftlik e, oraya gidin neden Silivri'ye gittiğimizde oradan çıkıp İstanbul'a girip tekrardan e, girip tekrardan sonra geldiklerinde Emir Öngören geri dönmüş oldu. E, yani görmüş olduğunuz gibi. Eee Kafeye gittik. Yıldız Elektriğe uğradık. Bir tane oraya süs lamba alacağım. Süs lamba. Ee, dört gün, beş gün, altı günlerde içerisinde bulunan dağıtına çıkacakmış lamba. Sonra gelecek lamba lambasını oraya koyacağım. Butonu basacağım. Lamba yanacak, sönecek. Onun içine bilgisayar var. Şey var. Ee, kalemlik var. Bir tane lambayı oraya koyacağım. Ondan sonra süslük lambanın içinde olandan e, lava lambası olarak süslük olarak kullanabilirim en fazla. En mantıklısı süs olarak da, e, koyacağım oraya. Onu da sonra o geldiği zaman onu da geçen bir dahaki videoda bir daha da e, altı günlerlerde altı gün gün geçtiği zaman e, genellikle ne zaman gelirse de onu seninle kutu açılış yapacağız. Lava yani lambanın içerisinde bulunan kutu açılış yapacağız. O lambayı hiçbir zaman kullanmamıştım. Bir tane şeyde o lambayı şeyde otelin e, kasanın e, personel çalıştıklarının yerlerine e, bilgisayarların yanındaki yerlerine onlardakiyle konuştum. O lambayı nereden aldınız diye. Taksim tarafındaki e, Karaköy bir sürü e, on altı tane on yedi tane elektrikçi var. Oraya gitsen de Karaköy'e o lambayı biz oradan aldık diyor. Otelde çalışan personelimiz. İlk oraya gittiğimizde, otele gittiğimizde yani ee, personellere sordum. Giriş, e, çıkış, e, genellikle de personele soruyorum. Oda bir odaya girmek için dairenin anahtarı veriyor. Yani e, günlük dairenin anahtarını veriyor sana. Ondan sonra o, o veriyor ya anahtar verildiği yerlerde. O lambayı sorduk. O lambayı biz hiçbir zaman kullanmadığımız için ilk geldiğinde ilk daha kullanacağız. Otelde görmüştüm. Otelde duymuştum onu. Genellikle de ben onu, biz onu otelde duyduğumuz için gelen olabilir diye görüyorum gençler. Otelde gelen yedekle büyük ihtimalle de görmüş olduğunuz gibi duyduk. Güzeldi. Navesini bulamadık internetten. Annen onun e, navesini bulamamış internetten. Kırmızısını bulduk. A D elektrik zaten onun yazısı kırmızıydı. Lamba da bir de kırmızı olursa da değişik olsun. Değişik olmuş olur gençler. Ee, şimdi yani gördüğünüz gibi baya bunları görmüş olduğunuz gibi burada bir şey de var sanki ya. Burada bir şey var. Bir şey var. YouTube'da böyle gibilerlerde böyle ee, on iki tane daha fazla böyle No Plus, Can Yavuz korku filmleri çekiliyormuş. Böyle filmlerlerde korku filmlerinde ilgili çekiliyor. Annenin son filmleri seyretmeyi bırakmıştık. Ve işte bak onları izliyoruz. Onu da söyleyeyim.
Silivri'ye gittiğimiz zamanlarda acayip hava soğuktu. Hastanenin ikinci katında denize sahile bakıyordu gençler. Acayip soğukluk, havalar soğukluk vardı. Dümdüz o yolu bizim o e, otelin e, Yeni Çiftlik arası, Şarköy arasını ilerliyor. Ağustos ayında biz daha önce de Şarköy'deydik. Sonra geri dönmüştük. Sonra Kasım ayında banyoyu yaptırdığımız zamandan İstanbul bir yer, Gaziosmanpaşa bir yer bulduk. Çünkü tam tarafı üç saatlik oraya Şarköy'e gidecek hali e, değilim ben. Hali yokum. üç saatlik ben oraya Şarköy'e üç saat böyle yol uzatamam yani. İstanbul'da da başka günlük otel var. Orada bulduk. Gaziosmanpaşa'daydı, uyumluydu. Oradan bulduk. Sonra Sonra bir doktor dedi ki hastaneye ne zaman geldiniz, ne zaman kaldınız, ne zaman orada iki günde geçirdiniz? Ben onu da sordum. İlk daha yedi Temmuz ayında iki bin yirmi birde bisiklet kazası geçirdik. sekiz Temmuz'un ayının iki bin yirmi birdeydi. Ameliyathaneye almışlar. Ameliyat dört saat sürüyordu. Ee, sabahtan karşı ameliyat doktorları, sağlık çalışanlar beni almışlar. E, dokuz buçuk saatlerlerde. E, onuncuda e, sabahtan karşı öğlenleyin kadar benim ameliyatım sürüp e, dört saat dakikada e, dört saatlik sürdü. Onların da e, onlarda da soru sorduk. Onlara da anlattık. Onlar, yani doktorumuzu da iyi ki de Samsunlar. İyi ki de teşekkür ettik. Bayağı görmüş olduğunuz gibi. Ee, şimdi bayağı gördünüz. Bugün e, şimdilik genellikle de Aydın Elektriğe bir tane şöyle de bir böyle göründüğü gibi bir böyle spot lambası da çok fazla Aydın Elektrik olduğu için, burası dükkanımız olduğu için, bizim dükkanımız olduğu için de buraya ışık ışıklandırma, aydınlatmamızı e, yapmamız gerekiyor genellikle e, gençler. Yani onu da söylüyorum yani. Olabilir yani. Şimdi bugün arkadaşlar Şah'da gördüğünüz gibi her şey yolundayız. A, e, Doktor Şah'da bugün şeyleri demiş, bisikleti kullanılamayacağız diye de biliyorsunuz. Bisiklet zaten biliyorsunuz. Siz daha Ocak ayının daha kış ayında yaşıyorsunuz. Bak bu videolarını yaza kadar paylaşmayacağız, toplantı videolarını. Daha yeni paylaşıyoruz, kış ayındayız. Herkes bisikletle sürünmeyeceğini zaten biliyoruz. Bak zaten benim de e, bisikletim daha süremeyeceğim. Bak aa bir şey poşet, alışveriş poşeti daha taşıyamayacağım. Yani adam da iyi ki de dedi ki yani ancak bisikleti, Peugeot bisikleti kullanmasa da yani Allah iyi ki de kullanmasa da e, bu dönemlerde e, tehlikeli durumlarda da yaşayamayalım yani. Yaşamayalım bu, bu dönemlerde de tehlikeli durumlarda, onu da söylüyorum.
Ee, şimdi yani bugün videonun dakikası da genellikle de dokuz dakikadır. Doktorumuz, doktorumuz. Şimdi ben beş dakika gidip ee, şimdi tekrardan yarım saat sonra tekrar geleceğim. Ee, odadan çıkacağım. I D elektrikten çıkacağım. Ee, benim doktorum isminin adı Ülker Bey doktor. Gelen Ülker Bey ile anlatacağız. Alt katında. Ameliyathanenin odası da alt katı gençler. Evet arkadaşlar, sayın seyirciler. Ben geliyorum. Hiç merak etmeyin. Bunu söyleyeyim yani. Arkadaşlar I D elektriğe geldim tekrar. Emir Öngören bir şeyler içecek diye sodası bir de suyu onları getirdim gençler. Burada bilgisayarın yanına koyayım. Bilgisayara dökülmesin ki de bilgisayarda yeni bilgisayara zarar çok fazla, zararsını da bir de zararsını da bir de, de istemiyorum. Bir de suyu bir de sodası gençler.
Arkadaşlar Ülker Bey bugün genellikle bisikletten çünkü çok korkmuş, üzülmüş. Bak beni ameliyathaneye almışlar yedi Temmuz'un iki bin yirmi biri. Ee, çok üzüldüm diye. Bak bir daha böyle bu, bu dönemlerde doktor dedi ki de tehlikeliyi atlatmayalım bisikletin üzerine dedi. Öyle demiş gençler. Ben onu sordum ki doktor bir daha böyle sefer böyle bu dönemlerde yaşayacaksak bisikleti yavaş süreceğim. Lütfen ne olur gözünü seveyim dedim. Lütfen Ülker Bey'im lütfen dedi. Ee, o sözünü dinleyip Emir Öngören'in sözünü dinleyip yani hakikaten gözünü sevsin yani hakikaten bir daha bu dönemlerde kaza geçemeyeceğim etmeyeceğim demiştim. Arkadaşlar bugün sodalar var. Bu sodası da var. Oraya beş dakika mutfağa gittim almaya gittim. Gençler e, sakın bisikletin e, frenleri iyi tutacaksınız. Bayırda eğer ki bir yerden kayıyorsan bisikletle frenleri tutacaksınız. Bak daha Sivilli'yi yeni gideli. Nerede baksan yemin ederim beş beş günlerde gittim. beş kere. beş kere. Anlıyor musun? Bak beş. Ellerinde pardaklarında görüyor musun beş olduğunu? Ala beş günde gitmiş olabiliriz Siville'ye. Ha. Haziran ayı var. Haziran ayına çağırıyor. altı gün. altı günlerde sonra gideceğiz. Sonra beş günlerde sonra bir tane daha pardağımız altı gün. Yani şimdi altı gün derken de değil ama altı kere de yani. Sonra bir beş. Sonra beş bir altı. Bir bardak açtığımda altı. altı içerisinde Haziran ayına gideceğiz. Yaza gideceğiz tekrar. Tekrar ondan sonra bisikleti içerisinde bulunur. Haziran ayını açıyorlar çünkü bisikletleri. Yani insanlar, gençler. altı günde gideceğiz. altı. altı kere gideceğiz Sivri'ye. altı içerisinde Haziran ayına gideceğiz. beş, altı. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gidersek Haziran ayına tekrar gideceğiz. Bu Sivri'yi gideri bu hastalığın nedeniyle çünkü altı kere gitmiş olacağız. beşin, beşin gününü bulmuş olabilir gene gençler. Söyleyeyim yani arkadaşlar.
Hava çok soğukmuş gençler. Arabada terledim ki. Sivri'ye gidiyorduk ya. Çünkü bir de de arabada da terlemiştik de zamanlarda. Arabada var ya, yemin ederim yoldayız. kırk beş dakikada Silivri'ye e, yola çıkıyoruz. Yani yoldaydık yani, öyle diyeyim gençler. İstanbul'un dışına çıktığımızda yarım saat, yarım saat gibi de böyle yoldaydık. Annem arkada oturuyor, ben önde de, babam da yanımda ve ikimiz de önde oturuyoruz. Ama Lıkı'nın kolunu çekmeye çalışıyoruz. Annenin yardımcı olmaya çalışıyoruz arabada gençler. Zor çıkardık gençler. Araba, araba o kadar küçük değil ki. Araba o kadar büyük değil. Yani e, araba küçük olduğu için arabanın hiçbir yerinde sığmıyorum, etmiyorum. E, ceketini de zor çıkardık gençler. Arkadaşlar bize büyük araba gerekiyor. Arkadaşlar bize. Yani hakikaten söylüyorum, onu da söylüyorum. Evet arkadaşlar aşağıda. Ne diyeyim yani arkadaşlar? Söyleyeyim yani. Görmüş olduğunuz gibi bisiklete biniyorsan dikkat edeceksiniz. Bisikletle bak hakikaten dikkatli olmam lazım. Doktor dedi ki bisikletle çok döner tehlikeli durumlarda yaşayacaksınız demişti. Ben onu bir sürü ne olaylar sorular sordum Ülker Bey'e, dedim ki e, o bisikleti ben çok dikkatli süreceğim. O bisikleti tutacağım iki tekerlek olduğu için. Yani öyle diyeyim gençler ama İstanbul'da nerelerde kaza gösterebiliyorlar ama bir daha kazada göstermesin ama onu diye söyleyeyim. Yani olan içinde olabilir yani arkadaşlar. Arkadaşlar özgür özgür özgürüm ya hakikaten. Çenem biraz ağzım vıcık yaptı ama bunda bir şey yok, sorun yok. Sorusunu sormayayım, ayıp olur yoksa.
Ayıp olabilir yani. Böyle fıçık yani. Böyle İngilizce uzatmayın. Şu soru soru sormayın. Aydın Elektrik zaten Silivri'ye gittiğimiz için e, bizim e, Aydın Elektriğin öyle gizli bir yer ana trafolardan attırdığımız zamanlarda hiçbir zaman elektrik olmuyor burada. Onu da söylüyorum yani. Evet, bu kadar gelen, bu kadar bırakırız. Ne diyelim yani? Şey yani ilk daha annem kapıya ilk Silivri'ye gidiyoruz. İlk hastanenin kapısının önünden geliyoruz. Biz de annem söyleniyor, ben ona diyorum bu kadar çekim yapmak yasak demiş. Ee, Temmuz'un e, kafeye inmiştik. Tekrar odaya çıktığımızda da annem izin vermişti. Hastane komple boştu. Geç vakitte inmiştik kafeye. Bugün hastane çünkü dolu. Oğlun içinde görürlerse kızabilirler. Çünkü annem de korkuyor için. Annem çünkü söyleniyor çünkü gençler. Ben korkmayınca çünkü çekime videoyu kaydet durmaya yani kayda devam ediyorum yani. Emir Öngören de zaten kayda devam edecek yani gençler. Zaten bazen hastanelerde çekim yapmak zaten kesin yasak. Öyle söylüyorum gençler. Hastaneleri bize ne gençler? Arkadaşlar da ee, Silivri'yi daha uzatmayacağız artık. Daha o tam bir daha Silivri'ye Haziran ayına gideceğiz. Ama bu konuyu gerek yok. Ama bu konuyu konuştuk. Toplantısını hazırladık. Bu, bu toplantıda sonra bir dahaki videoda Silivri'yi konuyu açılmayacak. Çünkü bir dahaki bu, bu konumuz Haziran geldikten sonra doktor çağırıyor Silivri'ye. Ee, gelince haber vereceğim. Silivri'ye tekrar gidiyoruz diye Haziran ayına. Ama daha çok var gençler. Daha Ocak ayındayız. Nerede baksan Ocak ayı gençler. Onu da söylüyorum yani. Konum biraz daha göründüğü gibi de iyi diye söylemiş. Bir daha gidersen belki de Silivri'ye gelmeyin diye der inşallah yani. Daha bir daha gitmeyiz artık, kolumuz iyileşir. İyileşiyor yani. Kolum daha kaynaması ta tamamen kendi e, tamir ediyor yani, devam ediyor. Evet arkadaşlar, yere çıkacağım. Videonun, toplantı videonun sonuna bitireceğim videoyu.
Kapalı ya can. Evet arkadaşlar, bugün videoyu bir dahaki başka şeyler yengelerinde konuşacağız. Ondan sonra videoyu bitireceğiz gençler. Trafik yoktu gençler ilk yola çıktığımız zamanlarda ama ilk Başakşehir gideli tam Etem, e, Tem otoyolu e, trafik felaketti. Akbatı'nın e, A V M'nin yanındaki Tem otoyolu Silivri'ye gidiyor. İstanbul'un yurt dışına çıkıyor. Oradan trafik yokmuş, tıkanmıyormuş. Onun için gençler, biz önce Akbatı'nın Tem otoyolundan Akbatı'ya geçtim. Oradan sonra Akbatı'ya geçtiğimde başlattım videoyu. Görmüş olduğunuz gibi. Oradan başlatmış oldum videoyu. Ondan sonra başladık. Videoyu da başladık. En sonunda başlamış olduk. Bayağı gördüğünüz gibi. Görmüş olduğunuz gibi şimdilik gençler bayağı Aydın Elektrik güzel bir şekilde canlı yerlerimiz. Ee, bu görüntülerini e, hangi ayda çektiklerimizi de yazıyoruz. Hangi günlerde yazıldığında da e, çekildiğinde de yazıyoruz. Canlı yayınların görüntülerimizi e, bu yazılarımızı e, şöyle de bir şekilde YouTube altlarındaki yazılarında okuyabiliyorsunuz, okuyabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ee, bugün videonuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar hastaneliklerine yakalanmamak için bisikleti aşırı hız kullanmıyoruz. Böyle her böyle şekli doktor bize der ki lökleme gel, lökleme şar. Ee, git gel, git gel, uzak bir hastaneye git gel. Onun için bu yüzden bisikleti ne yapmamız gerekiyor? Bisikleti aşırı bir hız kullanmıyoruz. Bayır yollarda. Bak bana ne, ne kadar aşırı hız kullandım. Ne kadar bana olaylar başına bir şeyler geldi yedi Temmuz'da iki bin yirmi birde. Bu yüzden içinde bisikletimizin aşırı hızımızı düşürüyoruz. Çok dikkatli oluyoruz. Videomuzun sonuna geldim. Umarım bu videolarımı beğendiğinizde.
Topik acıkırsa karşısındakilere ne der? Topaç.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz.
Kendinize iyi bakın.
Şu an böyle bir köy yerleşkesindeyim.
Şah iyi çalışma veya hoşça kalın veya görüşürüz üzere.
Ee, tam olarak neredeyim diye soracak olursanız geçen videomda, o videoyu da izlemediyseniz
Ne bay bay. Bay bay arkadaşlar, bay bay.